Selamlar, ben dart Küratörü ve Danışma Kurulu üyesi Esra Özkan. dart eğitimlerine hoş geldiniz. Samsung'un dijital sanatın gelişimi için sanatçılar ve tüm sanatçı adaylarına sunduğu eğitimlerin bu bölümki konusu, eserimi sergilemek için ekranlara bağlı kalmak zorunda mıyım? Dijital sanatlar kendi alt başlıklarını oluşturuyor. Bunlar neler? Bunlar piksel boyama, algoritmik sanatlar, veri sanatı, keza yine yapay zekanın kullanarak yapıldığı görselleştirmeler. Ee, bunun dışında biyo-sanat, e, kinetik sanatlar. Yani aslında birçok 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 alanı var. Mekatronik, yine robotik, e, tamamen bu konuların içine giriyor. E, şimdi konuyu ayırdığımız tarafta, yani eğer siz bir kinetik eser yapıyorsanız ya da e, bir biyo-sanat yapıyorsanız, yani biraz daha materyale bağlı kalarak yapıyorsanız sanatınızı, tabii ki bir mekan içerisinde yerleştirme, bir enstalasyon yapmak durumundasınız. Ama eğer ki siz zaten üretiminizi dijitalde gerçekleştiriyorsanız bunun için tabii ki aslında ekran, tablet, e, projeksiyon, e, yine ses, e, kulaklık, yani birçok ürüne ihtiyacınız var. E, ama bu ürünler tabii ki sizin e, eserinize göstermek istediğiniz kurgu içerisinde. Yani bu şuna da bağlı. E, ekranı tek bir ekran olarak kullanmak zorunda değilsiniz ya da bir işte U S B'ye aldım, ekrana taktım değil de ekranı da bir forma çevirebilirsiniz. Ekranı da bir enstalasyon haline getirebilirsiniz, bir heykel yapabilirsiniz. Keza tablet, keza telefon. Aslında bu sizin eserinizi nasıl sergilemek istediğinizle ilgili. Dolayısıyla sergi tasarımı dediğimiz konu, e, özellikle küratör tarafında, mimari tarafta çok önemli. Çünkü biz artık ekranları olduğu gibi sadece tek bir ekran koyarak değil de bir yandan da biz ekranları nasıl bir forma, nasıl bir enstalasyona çevirebiliriz? Eserle nasıl bağ kurmasını sağlayabiliriz? Bunun üzerine çalışıyoruz, bunun üzerine düşünüyoruz daha çok. E, izleyicide farklı bir deneyim yaşatmak istiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi birçok konuyu dart üzerinden takip edebilir, portala üye olarak tüm eğitim ve etkinlikleri kaçırmadan takip edebilirsiniz.